Evet değerli takipçilerim, bugün doğalgaz sobası koku yapıyor şikayetine geldik. Şu şekilde gaz kaçaklarını, buradaki bağlantı kısımlarımızı, brülör olsun, pilot olsun, bunların e, bulaşık süngeriyle şöyle köpürterek gaz kaçak şu bağlantı kısımlarına, gaz kaçaklarına baktık. Herhangi bir gaz kaçağı yok. E, koku yapmasının sebebi cihazımızda, bakın şu tüyleri görüyorsunuz. Uzun zamandır cihaza bakım olmamış. Aynı şekilde iç kısımda da tabi brülör dediğimiz iç kısımda yanan kısımda da şu anda bu şekilde tozlar var. Tozları görüyorsunuz. E bu tozlara da doğal olarak alev değdiği için e, bu şekilde onlar da yanıyor. Yandığı zaman da e, sobanızdan böyle üst kısımlarından koku şikayeti geliyor olabilir. E, ilk, eğer size, sizin de bu şekilde şikayetiniz varsa ilk yapmanız gereken şu ana giriş vanamızı kontrol edin. Burayı kontrol edin bulaşık süngeriyle köpük yaparak. Daha sonra şu diğer bağlantı kısımlarını kontrol edin. Eğer onlarda da herhangi bir gaz kaçağı, herhangi bir probleminiz yoksa e, bu şekilde bir bakın. Eğer dolu e, sobanızda bu şekilde e, çok uzun süredir bakım olmamışsa, tüyler varsa e, bu tüylerden dolayı e, maalesef koku şikayetiniz olabilir. Bu şekilde sökerek, bakımını yaparak bu şikayetten kurtulabilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.